Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. YKS 2023 sonuçları açıklandı. Yarın e-kayıtlar başlıyor. Dikkat arkadaşlar. E-kayıt nasıl yapılır? Geçmişte bununla ilgili videom var arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta önce bunu izleyebilirsiniz. Şimdi tabii ki barınma ihtiyacı, Kredi Yurtlar Kurumu başvuruları ne zaman başlar? Bu soruluyor, sürekli sorgulanıyor. Geçen sene arkadaşlar 22-24 Ağustos e-kayıtlar varmış ve yurt başvuruları 24'ünde başlamış. Yani e-kaydın bittiği gün başlamış. Bu sene de e-kaydın 28-30 Ağustos arasında olacağını düşünürsek, yani muhtemelen Cuma günü yurt başvurularının başlama ihtimali var ya da en geç pazartesi salı günü KYK yurt başvuruları başlayacaktır. Neler yapmamız gerekiyor? Detaylar yine videolarımızda olacak arkadaşlar. Tabii de yurt tipleri var. Öncelikle bu yurt tipleri neye göre belirleniyor? Neye göre belirleniyor? Öncelikle kazandığınız yerdeki yurdun yapısına göre çıkıyor size arkadaşlar. Yani yeni yapılan yurtlar daha çok böyle daha konforlu yurtlar ama eski tip yurtlar varsa eğer kazandığınız yerde bunun çıkma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Neye göre çıkar hocam? Bununla ilgili de video gelecek. Tip 1, tip 2 KYK yurdu. Birinci tip KYK yurtları genellikle 6-8 kişilik odalardan oluşmaktadır ve en yaygın yurt tiplerinden bir tanesidir arkadaşlar. Daha çok eski tarihli yurtlardır. Bu yurtlar öğrencilerin barınma, yemek ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılayacak durumda inşa edilir. Öğrencilere sabah kahvaltısı ve akşam yemeği sağlanan bu yurtlarda bir arkadaşlar lokanta gibi düşünün, sizlere yemek fişi veriliyor. Eğer yediğiniz yemek o fişten fazlaysa üzerine ödüyorsunuz. Bizim zamanımızda öyle bir sistem vardı. Bu limiti aşan öğrenciler öğün başına açtıkları miktar kadar ücret ödemesi yapar. Aylık ödemesi birinci tipin bu sene 345 TL. İkinci tip yurdun 405 TL arkadaşlar. 3 ve 4 KYK yurdu. Üçüncü tip yurtlarda oda büyüklüğüne göre kişi sayısı bakın azalıyor. 4-6 kişi olarak değişmekte. Odalarda çalışma masası, buzdolabı, bazı yurtlarda kitaplık bulunmakta. Banyo, tuvalet ortak kullanım alanıdır. Aylık ödemesi 3. tip yurdun 405, 4. Tip yurdun 480 TL arkadaşlar ve tabii ki en konforlu yurtlarımız 5 ve 6 tip yurtlarımız, en lüks olarak bilinen bu ve 5 ve 6. tip KYK yurtlarında odalar 1-2-3 kişilik, daha konforlu arkadaşlar, daha rahat. Özel tuvalet bazılarında var odalarda. Ayrıca oda içinde öğrencilerin neredeyse tüm ihtiyaçlarını karşılayacak eşya bulunmaktadır. Fiyat da öyle fazla değil, inşallah size çıksa arkadaşlar. 5. tip yurt 510 TL, 6. tip yurt 570 TL arkadaşlar. Yurt başvuruları başladığında burada olacağız. Videolar gelecek arkadaşlar. Duyuruları kaçırmamak için abone olup bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.